Hamilelik döneminde beslenmemize çok dikkat ediyoruz. Egzersiz yapmaya önem gösteriyoruz. Doktor takiplerine gidiyoruz. Hatta organik beslenelim diyoruz. Kitaplar okuyoruz, bilgileniyoruz. Bunlar çok güzel şeyler. Ama bir konuya çok fazla önem verilmediğini düşünüyorum. Cep telefonu kullanımı. Cep telefonları o kadar masum mu acaba gerçekten? Bilmiyoruz. Çünkü baz istasyonları biliyorsunuz böyle gizlenmeye çalışılıyor şehir içinde. Cep telefonu çaldığı zaman radyo sinyallerini bozabiliyor. İşte kalp pili olanlara önerilmiyor kalbe yakın tutmaları. Onun dışında çok daha farklı yerlerde bazı etkilerini görebiliyoruz cep telefonlarının. Ama bir bakıyoruz ki anne adayı cep telefonunu karnına koymuş, ona müzik dinletiyor. Veya çok uzun süre cep telefonunda konuşuyor. Zaten günümüz insanı biliyorsunuz eli sürekli bu şekilde. Bu doğru mu acaba? Yani bence beslenme ve egzersiz kadar önemli bir şey. Cep telefonu kullanımını kısıtlamak. Çünkü bugün masum görünen bir şey gerçekten masum diyebilmek için uzun seneler geçmesi lazım. Ve cep telefonları için de bu sürenin geçtiğini düşünmüyorum. O yüzden cep telefonunu mümkün olduğu kadar vücudumuzdan uzak tutalım. Bebek doğduktan sonra bebekten uzak tutalım. Alarm olarak kullanmayalım ve sosyal medyaya biraz daha az bakalım. Yani bilmiyorum veya işte Wi-Fi kullanalım. İşte e, cep telefonunun kendi şeyini kullanmayalım. Bunlar önerilebilecekler ama en büyük öneri cep telefonunu biraz daha dikkatli kullanmak.